Allah'ını seviyorsan.
I like you. Have a cupcake.
When he compliment.
I like you. Have a cupcake. Like you. Have a
Bir dakika. Diyor ki bana iltifat yaptığında okey diyor.
cupcake. I
Bana yemek aldığında okey.
like you. Have a cupcake.
Çiftlikte benle zaman geçirmeyi kabul ettiğinde işte o zaman manyak ederim diyor. It's like a drum. Boom boom.
Big racks, big ass, look back, pose, face down, ass up, touch your toe. He ate my hunt, but he did it out of spite. He got a wife, but she ain't the one he like.
Abla eminim düz saçlı daha güzelsindir.
Belli olmaz. Ananı sikeyim, bela geldi. Rahatsız etmeye.
Hey.
Almadılar kanka. Doruk delikanlı gibi bir şey soracağım. Kapına geldi, böyle camını tıklattı. Beni içeri alır mısın dedi. Almama ihtimalini yüz üzerinden kaç değerlendiriyorsun?
Kanka yüz üzerinden sıfır nokta sıfır nokta bir kanka.
sıfır nokta sıfır bir de hani kaza bela başka bir ihtimal olmasından dolayı değil mi hocam? Hani böyle bir ihtimal olabilir diye.
Yani o ihtimal de hani ters günümdeyimdir.
Anladım. Anladım. Matematiksel matematiksel olarak var diye yani anladım.
Hani hani her ihtimal herkes her şeye bir şans verilir yani. Bu şansı da bir kenara ufak da olsa koydum.
Evet. Anladım anladım. Kapıyı söker alırım.
Pretty bitch, I'm tryna hit her with that. Bow, bow, bow. Can't catch me slipping, I'ma up it when I bow, bow.
O koltuk dolu olsa var ya Doruk'u ben biliyorum atar oradakini amına.
Bow, bow. And bitches dance, I throw them bands and make them dance.
Atmam kanka, o da arka koltuğa yani.
Having a... Hayır oğlum.
Olmaz.
beş kişisiniz, kız geldi. Anladın mı onu?
Gelsin benim şey yani anladın.
Allah Allah. Doruk'a bak amına.
<clears throat> Yer mi yok? Yer mi yok oturacak kardeşim sen de.
Orospu'ya bak amına koyayım. Yolda kalmış kız kucağına oturtuyor. Şerefsiz köpek.
Kucağıma değil lan bacağıma.
He, dizimin ucuna.
Yani.
<laughs> Having a conversation with somebody. Them giving me that look. Yani arkadaşlar şunu mu anlamalıyım? Mesela bir kızla buluştuğumuz zaman onları böyle işte böyle full kestiğimiz zaman hoş mu oluyor? Hani böyle full baktığımız zaman anladın mı? Baştan aşağı süzersin ya. Bu sizin hoşunuza mı gidiyor? Burada bayanlar var, cevaplasın. Yo. Yok sapık gibi oluyor. Değil amına koyayım. Kucak demeyi. Bak hoşlarına gitmiyormuş. Bu abla niye böyle şeyler diyor? Herhalde öznel bir yargı.
You seem uncomfortable.
Elini boğazıma koysan sarar. Ha anladım. Daha böyle sadomaso diyorsun.
That made you nervous, Gorky.
It's a remix and I'm coming with that bow, bow, bow. Pretty bitch, I'm tryna hit her with that bow, bow, bow. Can't catch me slipping, I'ma up it when I bow, bow, bow.
Güzel kulaklık.
And bitches dance, I throw them bands and make them dance, nigga.
Ba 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 da.
There he goes.
I didn't hear a maid. Get out of my house.
This is where I watched my parents die, Raphael.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben hizmetçi çağırmıştım. Doğru yere geldiniz. Ya niye okuyor mu? E, yazmışsın okuyoruz.
Cowabummer.
<laughs> Kanka bu evet filtre inanılmaz tatlı ya.
Ya bu filtreye bitiyorum ya.
Çok iyi kaçmıyor mu piç?
Ha, Avengers şeyi var ya, o da çok güzel.
Evet evet.
İzlemişsindir.
Evet evet. People ask. İnsanlar her zaman bana sorar. Bu abla porno yıldızı mı? Bir hayranınla video çeker misin dediği şey bence film it diyor çünkü pornodan bahsediyor. Bu abla porno yıldızı mı?
Ya, porno premiumlar bir cevap verin.
Arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz bütün porno yıldızlarını. Bu abla porno yıldızı mı?
Aa, <laughs> yeni galiba kolu geldi.
Ben tanımıyorum. Gibimsi mi? Ben görmedim. Ama öyle bir muhabbet yaptığı için ben öyle sandım. Çünkü hani film it falan diyor yani çeker miydin anlamında sorması ya böyle bir porno gibi geldi. Olsa bilirdim. Bakıp geliyorum ya.
Ebrar. Ebrar bilsem emin ol ki ilk ben şeyi verirdim yani teşhisi.
Oo Muticim esselamu aleyküm ve rahmetullah kardeşim. Ben Alper kardeşin Muratcan'ın hesabındayım. Kardeşim hoş geldin. Ne demek kanka? Ya bu Alper beni dün deli etti amına koyayım kanka. Bak e, Muratcan var Jeddunex yazmış ya, Alper'in e, samimi arkadaşı bizim evin orada oturuyormuş. Alper dedik kanka beni atar mısın? Lan benim evimin orada amına koyayım. Bırakmak üzereyim böyle iki dakika var geldi bana. Bana geldi diyor ki kanka benzin atayım mı amına koyayım? Ya dedim ki Alper beni germe sus dedim ya. Vallahi gerildim amına koyayım gibi.
Bizde dosta paranın lafı yapılmaz diyorsun ha.
Kanka ay sıkıntı yok. Ne ne diyeceğim Alper'e şey mi diyeceğim? Bir elli lira atsana mı diyeceğim amına koyayım benzin. Sikim öyle işi. Yakınız oğlum, çok yakınız ya. Valla yani buradan gelsem harbi arabayla iki dakika sürmez yani. Zipple dipple dapple.
There's so much you don't know about.
Gece geliyor mu? Oraya mı? Kanka bir bakayım, benim bir Valo işleri var bugün belli olmaz. Rain oynayasım var.
Like what are you like axe?
There's so much you don't know about me.
Like what are you like axe murderer?
Worse.
What?
I teach people how to use psychology to get their crush. Onları sikeyim, çok iyiymiş.
Öptüm Alper'im, dikkat et.
I'm a gamer.
I got in one little fight and my mom got scared and said, you're moving with your auntie and uncle in Bel Air. Now this is a story all about how my life got flipped, turned upside down, and I'd like to take a minute, just sit right there.
Ananı sikeyim, ben bunu nasıl yapacağım?
I'll tell you how I became the prince of a town called Bel Air.
Hey dude,
Ben bunu nasıl yapacağım amına koyayım? Moralinizi iyileştirmek için böyle bir dans yapın falan bir şeyler yazmış. Sikerim, benim moralim bozuldu kanka yapamadığım için. Hey dude, what are you doing in my house? Hey kardeş, evimin içinde ne yapıyorsun diyor.
what are you doing in my house? I am here to kill you. Ha
Seni öldürmek için buradayım.
ha, you fool. You can't kill me.
Beni öldüremezsin aptal falan.
Why not?
Neden?
I'm in the living room.
Ben oturma odasındayım ama living room. Hani şakaya bir gel amına koyayım.
The cold water, cut the stove on.
Bu keşke açıklamasaydım. Açıklarken kendim üzüldüm.
Straight to side, bitch. You can keep the skinny bitch, cause I like a fat ass and thighs.
Ne oluyor?
Bitch on y'all
I can't stand people who have no hips, who have hip dips, and then they have just a fat badonkey dunk ass. Like, how are you gonna have an ass with no hips?
Oh my God! Oh my God.
You are seventeen, going on eighteen.
Actually, I'm thirty-three.
Wait, what?
Ya şu kirpikler...
Kanka bu kirpikler bende de var ya.
Neyse.
Yabancıya gitme amına koyayım. Buradayım.
Kanka bir, bir geri sar. Bak kötü durmuyor mu?
Kanka buna
Bana kötü geliyor bu tarz bir kirpik.
yani şey yapmış ya o
Tam biliyorum o cihazla şeyler şey ya biliyorum oğlum ya.
cihaz değil ya şey maskara falan ne sikim bunda ne yapıyorlar lan? Ma
Cihaz dediğim mi şey anlama, elektronik bir şey anlama, o zımbırtı.
Anladım, şey diyorsun değil mi? Kıvırma. Ha, anladım, kıvırma şeyi.
Aynen. Ya hani yapışıyor ya birbirine. Bu beni bir tık üzüyor.
İzleyeceğim vlog vlog. Tamam neyse. Sıkıntı yok kral, boş ver.
Actually, I'm thirty-three.
Ne oluyor?
Hey, hey, hey. Yeah, bitches wanna be like me, okay. I don't really got no tights. I just wanna fuck all night.
Night, yeah yeah. Oh wow wow. Baby, I need to know. Oh, oh, oh.
Tiki got
You are only famous because of your boobs. Diyor ki sadece memişkaların yüzünden ünlüsün.
something in my freaking eye. Oh, there it is.
Bakayım doğru mu?
Fuck you.
Amına koyayım göremedim.
Göremedim.
Oh, your ass is so fat.
I know.
When you have convicted everybody on here, you're this hot girl but you wanna awkward as fuck.
Out when he wasn't looking, he like, babe, why I smell like Badussy? What? Booty, dick, and pussy. I'm closer to a pimp than a simp.
Kanka biz Helak Show.
Big racks make
Kanka muhabbet ediyoruz ya. Tutulmayın İngilizceme, devam edin. Tamam götüm var kanka. Helal kanka, en büyük göt sende.
You like boobies, don't you?
Yeah. How much?
Thirteen bucks.
What the fuck? That's a lot of fucking money.
Okay, okay. For you, twelve ninety-nine.
Hmm.
I don't really got no tights.
I just wanna fuck all night.
Yeah, yeah. Oh, oh, oh. Baby.
Tahmin ettiğim gibi çıktı.
<laughs> Ne? Kase biçim mi?
Kanka, aynen önden gördün yani her şeyi.
Ne oluyor? Aa, Mia Malkova değil mi? Hocam kendisine Memre Yıldız demişliği var bu arada. Bak bunu harbi söylüyorum. Host atmışlığım var. Bir kere Memre Yıldız desin hesabı. Yani bunu da yazın C V'ye. Sasha Grey'e de bir Memre Yıldız dedirtmişliğim var. Bunu da yaz. Daha ne yapayım amına koyayım? Bağırarak demedi kanka. Thank you Memre Yıldız falan filan.
Ooh, thank you.
Yazın oğlum bunları. Piçistik.
If your pinky is down by where your charger plugs in, you have three fingers on the back of your phone and you're using your thumb to swipe. What does that mean?
Ananın ama.
Oy.
Herkes yani. Never seen you take more than one step.
Before drinking a eight hundred calorie protein shake. After. Did not drink that tea like water.
TikTok telling me the only way to get views is to show my butt. Memeymiş.
Eyes on me, girl, come ride me. Fuck that feeling, both us fighting. Could he try? Mm, most
<laughs> Zehra diyor ki yarın okuldaki hocam inşallah bunları sorar yoksa ben.
Trying to see if you can handle the test. Probably give us ass a panic attack. Sorry if I gave a random erection. Probably thinking I'm a telekinetic. Oh, wait, you a fan of the man?
Ben böyle bir değişim bekliyorum ya.
Pussy like a Alakazam. I heard from a friend of a friend that that dick was a ten out of ten. Desperado.
Evet, bunu bekliyorum.
Just found out that everyone has a naked neighbor who's always in front of their windows, just tits out. Um, and then I realized that I don't have one. And then I was like, wait a minute. I'm the naked <laughs> neighbor.
In my reach, we can all get buzzed. Holla, cause I'm free to whatever, there's no rush.
So many boys in here, where do I begin? Ha, how you like that?
Ne oluyor
You gon' like that?
Güzel, güzel şeyler oluyor. Sorgulama.
Baba bir siktirin gidin ya.
Bu da biraz şov kanka.
Anasının amıymış kanka. Bu ne lan? Sikerim böyle işi ha.
İşte böyle bir saat muameleye bin lira veririm.
<laughs> Valo'dan maniti boostluyorum bunu.
Can I get a beef taco?
It's seventeen minutes.
Why not now?
Do you want some uncooked food?
I mean, you want me to come in there and cook it for you?
Food, I'll serve it to you, and then you're gonna try to sue, right? Right. So I can't serve it if it's not at the right temp.
I just want a beef taco.
Just one beef taco.
What if I go in there and cook that shit myself, huh?
You can try.
Yeah, I'll try. Let me in.
Uh-huh. Come on.
Let me in.
Pull up.
Pull up.
Aha çocuk taco yapmaya giriyor mekana amına.
Going to sing Christmas carols.
What? What?
Hey, you want to hear some Christmas carols?
Oh, yes.
All right.
Chilling on a dirt road, laid back.